Aklınızın ayarlarıyla oynayacak illüzyonlar. Sizce burada kedi aşağı mı gidiyor yoksa yukarı mı? Ortaya bakın ve kafanızı öne arkaya hareket ettirin. Işık hareketinize göre büyüyor ve güçsüzleşiyor. Pencere evin solunda mı yoksa sağında mı? Bilivet denilen bu görsele iyi bakın. üç mü yoksa iki mi? Aslında aynı boydalar. Kurbağa görebilmek kolay. Ama atı görebilmek asıl mesele. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmak için abone ol butonuna tıklayabilirsiniz. Diğer videoları izlemek içinse işaretli yerlerden tıklayarak açabilirsiniz.